Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu videoma
Hepiniz.
Hepiniz
hoş geldiniz. Bugün ne video çekiyoruz Selmem söyler misin?
yanlışkartıseçersenölersin. En beklediğim video arkadaşlar.
Benim de. Biliyorsunuz Galatasaray'ımızın yeni sezon formaları çıktı. Belki G S Store'a da gideriz.
Ben neye hayret ediyorum biliyor musun? Geçen sene çektiydik ya hesapkimde Galatasaray forması. Ne çabuk geçmiş bir yıl.
Evet
Evet.
Harbi be.
ya.
Onda kim kazandıydı?
Ben.
Ha, Kuzey'in paralar gittiydi.
Evet Kuzey.
Aa, evet.
Şimdi de bak şimdi de gidecek adım gibi
Hayır,
Ben şimdi kuralı
eminim.
seninki.
anlatıyorum. Dinleyin. Annen gelmiyor. Sadece video.
Arkadaşlar ben lohusa olduğum için ve bir şey olduğu için evden dışarıya çıkamıyorum. Biliyorsunuz kırk gün boyunca evde olmamız gerekiyor.
Şimdi ben anlatıyorum. Gideceksiniz harçlıklarınızdan beşer bin lira getireceksiniz. Tamam mı?
Şimdi getirek mi?
Gerçek. Gerçek, gidin getirin.
Dediğim gibi lohusa olduğum için çıkamıyorum.
Hızlı.
Anne sizden de bir şey istiyorum. Galatasaray'dan kızıma böyle minik minik hediyeler alın.
Tamam, Elif'e de bunları hediye aldıralım. Geldiğinde giydireceğiz.
Kıyafet al aldırın.
Arkadaşlara da göstereceğiz, tamam mı?
Küçük ama alın, tamam mı? Giysin böyle.
Tamam.
Onu da giydireceğim geldiğinde.
Galatasaray böyle şort takımı alırız.
Herkes çok merak ediyor Elif'i.
Getirdim.
Getir. Şimdi ben onları ver, ver paranı.
Kartımda da var yetmezse. Al kartımda da var.
Ben zarfa koyacağım bunları. Tamam mı?
Almalıyor diye sakladığım yere bakın paraları.
Şimdi Kuzey ver. Şimdi ben bunları dışarıda zarfa koyacağım. Tamam mı?
Bir mağaza mı yapacağız yoksa?
Tek mağaza G S
Tek
Peki mi?
Store.
G S Store.
Yeni sezon forma.
Bir de.
İstediğimi alabilirim değil mi?
Evet, beş bin liraya.
İstediğinizi beş bin liraya ne alıyorsanız alın.
Tamam.
Kardeşinize de hediye alacaksınız.
Tamam, ben de al.
Tamam ben alırım onu.
Yani forma dört bin beş yüz herhalde. bin liralık da kardeşinize hediye alacaksınız. on bin lira hesap ödeyeceksiniz.
Ciro diyor bana alacaksınız mı diyor.
Tamam.
Dışarıda zarfa koyacağız. Alışveriş yapacaksınız. Oradaki çalışan kartı seçecek. Kimden giderse o ödeyecek.
Evet.
Sonra eve gelip Elif'e de kıyafetini giydireceğiz.
Biz de formaları giyik, arkasına yazı yazdıracağız mı?
Tamam mı?
Ben sana yazdıracağım.
İstediğinizi yazdırın.
Ben de sana yazacağım.
Yenilen şey yazdırsın. Enayi yazdırsın.
Ben ben söyleyeyim mi fikrimi kimin ödeyeceğini? İçimden geçti.
Sen yoksun değil mi?
Ben
Salim bence ödeyecek.
Baba sen yeni sezon almayacak mısın
Hadi.
yok.
şimdi?
Hadi şöyle yapalım. Yenilen Batshuayi yazdırsın arkasına.
Arkadaşlar ben ben kilolu olduğum için yakışmıyor forma bana.
Var mısınız? Kazanan Sané.
Baba Icardi de kilolu.
Ne başlıyor ya?
Kaybeden Batshuayi yazdırsın.
Tamam hayır. Mesela Kuzey çıkıyor, bütün parayı ödüyor. Sane'yi ben yazdırayım.
Tamam. Kaybeden sana yazdıramaz.
Öbürü de boş.
Aynen.
Aynen öbürü de boş. Tamam
Tamam mı?
Ben arkadaşlar diyeceğiz ki Meral abla niye böylesin?
arkadaşlar.
Gece uykusuz.
Yok, kimse öyle bir şey demiyor.
Hadi biz gidiyoruz, sen bıraktık artık
Evet, hadi gidelim.
Dıdıdıdım.
hadi sen.
Ah, ah.
Gece uykusuzluktan uyuyamıyorum artık.
Arkadaşlar şimdi A V M'ye geldik ve elimizde iki tane zarf var.
Ve bilerek sarı kırmızı aldım G S Store'a gireceğimiz için.
Evet.
Kırmızı benim.
Ya ben kırmızı istiyorum da tam sarı benim.
Şimdi sizden bir isteğim var.
Tamam.
Formaları hep aynı alıyorsunuz. Koleksiyon yaptığımız için. Biri beyaz alacak, biri sarı kırmızı.
Ben sarı kırmızı.
Ya dene tam deneyeceğiz. Öyle bir şey yok.
Tamam,
Tamam
Hangisi hangisi?
deneyeceksiniz.
deneyelim hangisi yakışırsa.
Ama Kuzey sana daha yakışır beyaz.
Aynen beyaz sana da yakışır.
Dene, deneyeceğim ben.
Sen zayıfsın çünkü.
Ve şöyle bir karar aldım. Forma numarası otuz dört yazdıracağım. Lucas Torreira yazdıracağım.
Ben Leroy Sané yazdırabilirim, bilmiyorum.
Çünkü daha sahne gelmedi. Belki sakatlanabilir. Oynamaz yani. Boşa yazdırmaya gerek yok.
Nasıl gelmedi? İmza attı, gelmemez.
Tam oynadı mı adam? Daha Bayern Münih'te.
Sağlık şeyinin önüne geçti ki.
Tamam, bir de kardeşinize hediye alacaksınız.
Şimdi paraları koyuyoruz. Nasıl? Bir şey diyeceğim.
Ben hesapladım, ben hesapladım.
Bilekli kolye de alabilir miyiz?
dört, hayır alamazsın. dört
Ya niye para
Neden?
bin beş yüz lira, E, formalar e, dokuz yapıyor.
bizden çıkıyor? Tamam.
bin liralık da kardeşinize hediye alacağız. Ben ekstradan para veremem, söyleyeyim.
Elif'e forma almayacağız mı?
Ben koydum.
Forma almayacağız, kıyafet alacağız Galatasaray'dan.
Evet kıyafet.
Ama artarsa alak yine bileklik kolye.
Ben koydum arkadaşlar.
Şimdi siz formaları giyeceksiniz, seçeceksiniz. Oradaki abisi kartlarınızı söylemeyeceksiniz. Kiminki çıkarsa bütün hesabı o öder.
Belki onun sarı demez ya.
Ver şu zarfları bende dursun.
Bak şimdi arkadaşlar şöyle düşünebilir. E zaten ikisi de dört bin beş yüz dört bin beş yüz koydu.
Hayır beş bin beş bin.
Hayır, beş bin beş bin var bu.
Hayır pardon beş bin beş bin koydu.
Evet.
Arkadaşlar video bitince o kişi kendi cebinden ödeyecek.
Evet.
Aa doğru.
İkinizin parası ya.
Mesela Kuzey'e çıktı ya. Ben kendi paramı alacağım. Kuzey buradan ödeyecek.
Aynen.
Aynen.
Aynen hani demeyin arkadaşlar zaten ikisi koydu. Sadece öderken öyle göstereceğiz.
Bu yaz günlerinde paraya çok ihtiyacım var.
Aynen.
Formayı da beleşe almak istiyorum.
Bunların videolardan bir ton paraları var.
Hayır.
Bayram harçlıkları.
Eee.
Arkadaşlar Kuzey çıkarsa formayı da beleşe getireceğim. Forma vardır. Forma yoksa ne yapacağız?
Bakacağız, hadi gidelim.
Forma vardır ya, hadi gidelim.
Arkadaşlar yavaştan gidelim. Evet arkadaşlar şimdi geldik.
Evet.
İçeride formalar dop dolu.
Formalar çok güzel ya.
Bayağı o kadar güzel ki.
Bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şöyle yan yana getiriyorum. Bence beyaz daha güzel değil mi?
Bence şu daha güzel.
Kırmızı sarı daha güzel.
Sarı
Hayır beyaz.
Ama beyaz baskısız var içeride, baskısız daha güzel duruyor.
kırmızı daha güzel.
Ben onu çözemedim.
Yok yok, baskısız şey gibi duruyor.
Ve ben babam kamerayı ayarlarken girdim içeri, istediğimiz ismi, numarayı yazdırabiliyormuşuz.
Aynen. E, X-Small da varmış benim için ikisinde de.
Şimdi bak içeri gireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Formaları giyeceksiniz, bedenlerinizi giyeceksiniz.
İçeride çaktırmak yok şeyi.
Şeylerinizi yaptıracaksınız, baskılarınızı.
Tamam.
En son hanımefendi kart, kartı verin bana. Kimse
Baba çaktırmasın, söylemesin rengini falan.
Yok çaktırmam.
söyleyemez, geçer.
Bu formalar bunlar
Şimdi
Bu benim eski formam.
eskiden oldu.
evet onları.
Bak ben geçen sezon fedakarlık yaptım.
Bu da benim eski formam.
Sarı kırmızı o aldı, ben siyah aldım.
Arkasında ne yazıyor?
Hayır ben, ben söylüyorum.
Arkasında ne yazıyor?
Icardi.
Hadi bakalım.
Şimdi hangisini alacağım ben?
Bunu ben bir denemek istiyorum.
Beş yıldız arkadaşlar.
Ana beşi de onu unuttum harbi.
Ben şunu bir denemek istiyorum.
O ne, beden ne?
X-Small.
Tamam sana zaten ilk small olur. Ne olacak başka?
Ben medium mu alayım, large mı alayım?
Sen nar çal, sen kilolusun biraz. <laughs>
Belki zayıflamış. Medium alayım ya, medium olur belki.
Medium mu? Güzel olur.
Medium deneyeyim, large çok olur.
Tamam dene hadi.
Tamam Kuzey çıksın arkadaşlar, ben de gireceğim.
Dene.
Elif'e bakak bir de.
Tamam Elif'e ben bakacağım.
Nerede?
Arkadaşlar da şey soracağım. Şimdi sarı kırmızı zarflar var. Kime çıkarsa hesabı ödeyecek.
Ama şimdi seçmeyin videonun sonu.
Ee, siz de şöyle dursun bunlar. Şöyle koyayım. En son kasaya geldiğimizde seçtiğiniz kişi o.
Bir de yeni doğan için Galatasaray tişörtü ya da forması var.
Şurada şurada.
Yeni doğan.
Gel gel burada. Onu aldık biz, şunu aldık. Bu var da.
Muslera'nınkini alak mı?
Hayır hayır forma almayacağız ya. Şöyle akşam yat sıcak ya hava. Şöyle bir şey alabiliriz. Çok iyi değil mi?
Bu mu? Bu yeni doğan mı, üç altı mı?
Bunun böyle giyebileceği daha bir haftalık bebek.
Gel.
Acayip bir şey evet.
Bakayım.
Ee, harbi gitmemiş. Yemin ederim gitmemiş harbi bak.
Vallahi gitmemiş.
Bana daha küçüğü lazım çünkü.
Her küçüğü falan lazım değil.
Daha küçüğü ne?
Tam o sana.
X X small?
Şuralar.
X small'dan başka küçük yok.
Aynen X small'dan baş X X small.
Biz, benim dediğimi giy.
Bir de beyaz dene.
Arkadaşlar bak yakışmıyor sana V yakalı.
Bu yakışır.
X small al.
X small. Bir şey diyeceğim, bu bunun aynı mı?
Nasıl?
Hayır değil.
Değil mi?
O taraftar o
İslam mı? Nasıl? Bu profesyonel şey mi?
yarı profesyonel.
Hangisi profesyonel?
Profesyonel daha gelmedi. O
Tam ikisi
Ha,
yarı profesyonel.
aynı zaten.
bu tamam şey değil mi? Ben profesyonel oyuncuların giydiği zannettim bunu.
Hayır değil, o hemen gelmiyor.
O daha gelmedi.
Tamam Elif hangisini seçiyorsun şimdi?
Bence ikisini de alalım ya.
Ama para artık.
Ama şey e, B'den
Ama ben bedenine baksaydım varsa.
Vereyim.
bulabilirsin süper olur. Biraz zayıf ya. Küçük.
Şunu da vereyim. Ben bunu alıyorum.
Tam giyeceksin, alıyorum değil mi?
Kesin alıyorum.
Giy.
Ben beyaz almam baba. Bana gitmiyor.
Tam sus.
Ben Icardi gibi kalıplıyım yani.
Bizi kandırmam.
Duydum duydum hepsini duydum.
Yemin harbi yakıştı.
Oo.
Ben hepsini duydum.
Harbi yakıştı.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Bakayım. Bir şey diyeceğim, beş yıldız üstte miydi yanlar?
Yemin ederim sana bir şey diyeyim mi? Şey UEFA
Bak Kuzey.
Yalnız ben hepsini duydum diye konuştuklarını.
kupası aldığımız.
Ya, yemin ederim.
Bak UEFA kupası aldığımız formaya benziyor. Yemin de ederim çok yakıştı.
Ben bir kırmızı sarayı giyip geleyim mi?
Tamam sen de giy. Tamam olur, süper, o daha güzelmiş.
Ben.
Şöyle göstereyim ben.
Arkasına Icardi yazıyor.
Arkadaşlar şunu alacağız Elif'e de.
Bak bir çevirsene arkasına.
Bunlar ödeyecek. <laughs> Icardi yazıyor.
<laughs> Icardi yazıyor.
Tamam sen bunu aldın.
Evet.
Ne yazdıracaksın arkasına?
Arkasına biraz düşünmem lazım benim.
Ben sana yazdıracağım ya.
Sanchez olmaz ya. Sanchez defans. Bana biraz sol kanatlardan bir oyuncu lazım.
Bence Torreira yazdır.
Ben Yunus Akgün'ü yazdırmak istiyorum aslında da.
Elif yazdır, Elif Yıldız.
Yazdırayım mı?
<laughs> Yok yok.
Yazdırayım mı?
Elif forması olur mu? Dışarıda insan yanlış anlar.
Aynen o da.
Kız zanneder.
Ne, ne yazdırabilirim?
Bence Sanchez yazdır. Davinson Sanchez.
Abi bir şey diyeceğim, bunun large'ı var.
Ya değil mi?
Oldu mu?
Ben sana yok yapıştı.
Ve yapıştı.
İyi mi oldu?
Yok oğlum çok kötü durdu.
Ama bir şey diyeyim mi? Gerçekten üzerine kötü durdu senin.
Göbeğin çıktı.
Tamam large'ı alayım arkadaşlar, olmuyor, kilo aldım.
Ben sana dedim ya olmaz sana.
Beni her gören sokakta diyor ki çok kilo almışsın.
Ben arkasına ya da Leroy Sané yazdıracağım ya.
Tamam sana yazdır.
Leroy Sané. On numara çünkü.
İkiniz de yazdırabilirsiniz çünkü formalarınız aynı değil.
Evet.
Aa evet ben de sana yazdıracağım.
Tamam.
Soruyu
Nasıl oldu üzerindeki böyle?
Sana bak bir şey söyleyeyim mi? Ciddi söyleyeyim mi? Çok güzel oldu. Allah çarpsın.
Ama bir şey diyeceğim, large yok.
Lar çok mu?
X'ler large yok.
<laughs>
Burada var ya. Burada da var.
Hani bu tarz şey ben large yok.
Varsa eğer yani varsa
X'ler senin mi?
X'ler çene daha şey durur. Oğlum formalar dar dar.
Bu X'ler.
Aynen benimki de mesela böyle baksana.
Bak bilmiyorum, dur bir daha bakacağım önüne. Elif hangisini aldınız?
Elif'e Icardi aldık. Bu da Elif'in arkadaşlar, şimdi gidip giydireceğiz bunu.
Evet. Arkadaşlar benim için de beyaz daha güzel. Beyazın bir de şöyle bir avantajı var. Şimdi ben biraz zayıf olduğum için şurası da V yaka var.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu da boynumu uzaklığı.
Yemin ederim beyaz sana yakıştı bak.
Evet.
Ben yalan yere yemin etmem. Çok yakıştı.
Hı.
Biraz değişik giyin ya.
Ama sence ne yazdırayım?
Sana yazdır.
Torreira yazdırayım mı?
Sana yazdır sana. Oğlum zaten abinin forması değişik. İkiniz de sana.
Tamam ama abim Leroy Sané yazdırmaz. O Torreira yazdırsın.
Ya yazdırsın, ne yapacaksın?
Ona benziyor zaten.
Bakayım.
O da çok büyük oldu.
Bu da çok büyük oldu ya.
Bunun large'ı yok herhalde.
Bunun harcı yok mu?
var.
Var mı?
Var mı?
Ha.
Tamam.
Var getireyim.
Korktum bir an arkadaşlar.
Ben benimki çok güzel oldu bu arada.
Ya şimdi bu forma hep aynı ya. Hep aynı çıkıyor.
Yo bu değişik.
Ya ufak değişiklik. Bak şuraları çok havalıymış.
Ama sarı kırmızı başka ne renk olacak?
Evet.
Bir de yıldız bunda daha çok belli olur var ya. Bunda gözükmüyor.
Sen de beyaz al.
Hayır.
Bana retro forma. Ya retro forma yok mu ya? Onu kaçırdık biz ya. Al Salim.
Bu da olmazsa terk ediyorum bunu.
Bence bu da olmadı.
Hadi giy, ödemeye geçeceğiz. Hadi bakalım.
Olmazsa da almayacak mı? Almaz.
Alacak alacak. Mecbur alacak. Biz şunu almıştık ya Elif'e.
Evet. Hala var.
Biraz büyük almıştı arkadaşlar. Giydireceğiz yani yakın zamanda.
Evet. Biraz daha büyüsün giydiririz. Aslında bunun yeni sezon formaları yok mu? Onu alsaydık bir de.
Yok yok.
Bebek forması.
O şimdi yakar onu.
E keşke Elif'in formasını getirseydik. Elif biz yazdırırız.
Yazdırırız oğlum ya. Gel.
Aynen.
Hadi Salim.
Gel.
Çık.
Aç.
Abi niye bir anda açıyorsun ya?
Çık hadi.
Güzel oldu.
Ha şimdi oldu.
Ne oldu lan?
Ne büyük ana geçiyoruz.
Aa, bu ne?
Bilmiyorum.
Kasaya geçiyoruz.
<laughs> Şimdi mi geçiyoruz kasaya?
Aynen.
Şimdi mi?
Onlar yazılacak zaten, sonra gösteririz.
Tamam arkadaşlar ben hazırım.
Tamam.
Evet, kasaya geldik şimdi.
Tamam şimdi ilk şunun fiyatına bakabilir miyiz?
Evet, ilk önce bunu keselim.
Formalar belli zaten, dört beş yüz herhalde değil mi?
Ucuzsa bir şey daha ekleyeceğiz. Aynen. bin lira altıysa bileklik falan da alacağız çünkü.
Alamaz.
Bir bak.
He, bir on bin liraya tamamlayacağız.
Bakın.
Ben de oraya bakayım, fiyat oradan mı yazıyor?
beş yüz T L.
beş yüz lira. Bence bir tane daha al kardeşine. Ne yapacağım direkt?
Tamam bekleyin, ben seçiyorum.
Tamam sen al gel. Bileklikler güzelmiş. Ama benim bilekliğimin aynısı bakın arkadaşlar.
Ben sana yardımcı olayım.
Buradaki. Ama benimkinin yazısı silinmiş. Burada da var.
Evet arkadaşlar, yeni sezon beş yıldız. Kimde var bu beş yıldız?
Icardi'de.
<laughs>
Yıldız fırlatıyor şöyle.
Parçası yazıyor direkt.
Ama o yaz ya.
Ya bileklik alalım bence ya.
Tamam. Tamam, bileklik alsın ya.
Aynen gel.
Gel.
Hangisini seçeceksin şimdi? Aa, bunlar çok iyiymiş var ya.
Burada var ya, gel.
Nerede? Burada mı? İkili alalım şöyle. Birini sen tak, birini ben.
Tamam, birini sen
Tamam aynen.
Bunlar çapraz
al.
Hangisini alalım?
olabilir ama bazıları çapraz.
Çap. Yok bu değil, bu değil, bu değil.
Aynen, çapraz olabilir.
Ben şunu alayım. Sen de şundan al.
Evet şimdi <laughs> büyük ana
Büyük han.
Bileklikler yüz kırk yüz kırkmış.
geldik.
Tam eşitleniyor tam.
Aynen.
Formalar dört bin beş yüz mü?
Evet.
Evet.
Şimdi burada iki zarf var. Kime çıkarsa hesabı ödeyecek.
Şey, şey verme bak.
Aynen bakma bak.
Kaderi siz belirleyeceksiniz.
Ben bunu.
Sarı. <laughs> Kuzey. Kuzey gel gel.
Yazıyor.
İçinde para varsa acı biz önceden seçtik.
Geçen sene de geçen sene de
Ya yeter ya, yeter ya.
Bak beleşe
sen ödedin.
Bahtsızım ben ya.
forma aldım. Bileklik aldım. Bir de Elif'e de hediye almış oldum. Abisi hediye aldı.
Geçen sene de sen ödemiştin değil mi?
Şimdi ödüyorsun.
Yazık sana.
Sen değil abi.
<laughs>
Abla da pardon. <laughs> Geçti artık, yapacak bir şey yok Kuzey. Bak hem sarı kırmızıyı alamadı hem beyazı aldı, bir de ödüyor ya.
Her
Yok, beyaz daha güzel oldu bence.
Yazık ya.
beyazlar güzel oldu da.
Üzülme. Seneye bir daha yaparız, belki kazanırsın. Seneye.
Tamam.
Üzülme üzülme. Galatasaray'a feda olsun.
Aynen. Ben kardeşimi almış oldum ki sen almıyorsun çünkü benden çıkıyor para.
Evet, Kuzey hediye almış oldu.
Evet.
Sen almamış oldun.
Tamam şimdi ödüyorsun.
Şimdi ödemeye geçiyoruz.
Evet.
Sonra kıyafeti Elif'e giydireceğiz. Bir de arka numaralarınızı yazdıracağız.
Evet.
Aynen. Yeter. Yeter, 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 yeter.
Bakın şuna bakar mısınız?
İflas ettim artık. İflas ettim.
Abi ben bunun ödediğini unuttum. Benden iyi yeter diyor diyor. Bakın arkadaşlar. Böyle bir de böyle.
Ben, benimkine de bakın yine de.
Arkadaşlar bak Salim'de dönün. Size bir ayrıntı göstereyim.
Evet.
İlklerin ve enlerin takımı yazıyor. Kuzey'de de yirmi üç on dokuz otuz iki.
yirmi üç on iki.
Hadi bunu bilin.
Bize söyledi ama biz söylemeyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Aynen.
Evet, bir tarihi bir şeyin
Ama çok zor bir şey.
Bayağı güzel.
saati.
Evet.
Nasıl?
Yorumlarda bekliyorum.
Ve şeyi de yazın arkadaşlar. Kime daha çok yakıştı?
Bence bana daha çok yakıştı.
Bana daha çok yakıştı.
İkinize de yakıştı.
Bence bu forma daha güzel bu arada.
Bence bu forma daha iyi.
Beyaz mı güzel arkadaşlar, kırmızı mı?
Bence
Kırmızı sarı.
Hadi şimdi gidelim, Mine'ye giydireceğiz Elif'e.
evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi eve geldik ama benim üzüldüğüm iki şey var. Birincisi paracıklarım gitti.
Şimdi sen beş bin lirayı daha getireceksin hadi. Hadi. Salim'e vereceğim onu.
Icardi.
Bakayım ona kaç yıldız? Aa, eskiymiş o. Şimdi paracık.
Evet.
Ana dört yıl olmuş.
Paracıkları aldık.
Annemin bir sözü vardı, hatırlar mısınız?
Bir şey olmaz.
Elif'e Fener forması giydireceğim.
Evet ben ben yapacağım.
Görüyorsunuz.
Ver ben giydiririm.
Öyle bir...
Ben vermek istiyorum.
Elif'e Fener forması giydirme diye bir şans.
Aşkım ben aldım bunu sana.
Ne?
Evet sen ödedin, ben aldım.
Para benden çıktı mı?
Bağırmayın.
Bebeğim.
Abi.
Kızım.
Bu niye
Bak Kuzey abin sana ne
Piye,
saklanıyor kamera geldiği zaman?
aldı?
prensesim.
Kuzey abin sana ne aldı?
Annesi onu öğütledi, kızım yüzünü
Prensesim.
Anne dur diğer tarafa.
Kızım dedim, yüzünü sakın gösterme.
gösterme diye.
Nasıl yatıyor bir de böyle yatıyor gözükmüyor.
Hadi anne giydirelim şunu.
Giydireyim mi?
Evet evet giydir.
Giydir, sadece üstünü göster.
Bence giydirmesin, rahatsız olur.
Aynen.
Bence de giydirme, şimdi hasta olur.
Aynen şimdi de büyük.
Şöyle üstüne doğru tut. Arkadaşlar kırka çıkınca zaten göstereceğiz.
Zaten büyük gelir ki bu.
kırk tam gelir sıfır üçe.
Yok sıfır üç aymış.
Icardi yazıyor.
Anneciğim.
Icardi.
Dur böyle dursun, Icardi yazıyor.
Aynen.
Anneciğim böyle e, buna bakma, ben seni Fenerbahçeli yapacağım.
Ha yaparsın.
Aynen.
Tamam mı kızım?
İlk, ilk formayı giydi artık Fenerli olamaz.
Oturayım.
Baksana hiç kımıldamıyor.
<laughs>
Sakın yüzünü gösterme.
Anneme sarılmış.
Tamam mı anneciğim?
Anne şöyle.
Sakın yüzünü gösterme kızım.
Elif.
Kulaklarını görüyorum sadece. Nasıl sarılmışsa.
Prensesim. Prensesim benim. Arkadaşlar sürekli gülüyor ya. Çok
Eee nasıl
Maşallah biz arkadaşlar.
tatlı ya.
ki?
Dur bir bakayım ben. Uyumuş.
Uyumuş mu?
<laughs>
Ses olunca uyuyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben anlamıyorum.
Ses olmayınca uyumuyor yani. Hayatta uyumuyor.
Uy kızım benim. Şöyle saçını göstereyim mi?
Arkadaşlar evde sırada Elif'in yanında yatıyorum.
Sarışın diyormuşum.
Ben uyuyakalıyorum, Elif uyumuyor.
Aa.
<laughs>
Hadi kanka.
Hayır kızım, hayır kızım, hayır kızım.
Tamam, tamam.
Hayır kızım.
Hadi bakalım, bir sene daha geçti.
Evet.
Bir sene sonra yine giyecek.
Gelecek sene. Arkadaşlar bu eski gene hesap kimdeydi açıklamaya koyduk. Oradan da izleyin. Gene Kuzey kaybettiydi o.
Üç sene sonra Elif'le çekeriz belki yürümeye başlarsa.
Aa evet. Üç sene mi?
Paytak paytak hep şey olur.
Fenerbahçe'ye sokar sizi.
He doğru diyorsun.
Aynen. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın.
Mutlu kalın. Galatasaraylı olmak bir şereftir.